Selam arkadaşlar. Bugün kanalımızla ilgili temel bilgileri nereden hangi şekilde de değiştirebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar YouTube'a giriş yaptığımızda sağda kanal ismimizi ve logosu olan bölüme tıkladığımızda arkadaşlar, ben giriş yaptığım için burada gözükmüyor arkadaşlar. Sizden gözükecek. Tıkladığımızda arkadaşlar aşağıda, yani şu sekme arasında YouTube Studio yazacak arkadaşlar. Siz oraya tıkladığınızda şu anki benim kanalım bulunduğu bölüme geleceksiniz arkadaşlar. Yani kontrol paneline geleceksiniz arkadaşlar. Kontrol paneli geldikten sonra arkadaşlar kanalımızla ilgili temel bilgilerinde bir değişiklik ya da markalaşma ile ilgili bir değişiklik yapmak istiyorsak arkadaşlar sol taraftaki özelleştirme sekmesini tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şu kanal özelleştirmenin altına gördüğünüz 3 sekmede arkadaşlar bunlarla kanalımıza ilgili belirli ya da gerek ya da istediğiniz şekilde değişiklik yapabilirsiniz. Şimdi markalaşma bölümüne tıkladığımızda arkadaşlar burada kanalımızın profil resmini, banner resmi, aynı zamanda video fragmanı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada abone olması için arkadaşlar, yani yeni gelen izleyicilerimiz, yani fragman videolarınızda video oynatıcı sağ köşesinde gösterir, yazıldığı gibi arkadaşlar fragman nerede gösterecek. Bu genel itibariyle arkadaşlar şu şekilde ya da kendi fotoğrafınız ya da kanalınızın logosunu kullanacak şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğeri ise arkadaşlar kanalımıza yeni giriş yapmış kişilerin görebileceği arkadaşlar kanal en üst bölümde bulunan banner resim. Ve bir diğeri ise arkadaşlar kanalımıza ilk giriş yapan ya da videolarımızı gördüğünde hemen sol alt köşede küçük halinde gösteren, küçük fotoğraf halinde gösteren, yani kısacası logo olan sekme. Buradaki markalaşma bölümünde tabii ki ben değiştirmeyeceğim arkadaşlar ama değiştirmek isteyen arkadaşlar değiştirebilir. Bu da arkadaşlar en önemlisi ise arkadaşlar şu. Piksel ve çözünürlükleri göster arkadaşlar. Logo için 98 98, tabii siz giriş yaptıysanız arkadaşlar buna dikkat edin. Yani 6 MB olan ve en az işte 1048'e 100 1152 piksel olması gerektiğini de yazıyor aynı şekilde arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar video fragmanı oluşturduğumuzda ise şuradaki tüm video ya da küçük videolar halinde yani videonun sonu sağ burada seçiyorsunuz arkadaşlar. Ya da başlangıçta mı sonda mı bunu seçiyorsunuz. Son olarak arkadaşlar temel bilgide ise kanalınızla ilgili temel bilgileri yazıyorsunuz. Yani açıklama bölgenize, yani yeni gelen izleyici ya da aboneleriniz kanalınız nasıl bir kanal olduğunu merak ediyorsa arkadaşlar kanalınızla ilgili açıklama bölümünde arkadaşlar kanalınız neyle ilgili olduğunu ya da neyle ilgili video çektiğinizi oraya not düşerseniz arkadaşlar yeni gelen izleyici de bu şekilde kanalınız neyle ilgili olduğunu anlamış olur ve abone olması için son derece önemli bir husus arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, isteyenler ben kısaca şurada kanalımla ilgili ne yazmışım arkadaşlar. Selam arkadaşlar, kanalımda sizler için eğitim videolar hazırlıyorum. Umarım kanalımı seversiniz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere kanalım bir eğitim kanalı ve eğitim videolar hazırlıyorum. Ve sevenlerin de kısacası abone olmalarını büyük bir arzu var ve isteğim var arkadaşlar. Evet, yine aynı şekilde arkadaşlar şurada kanal URL'si ya da dil ekleyebilirsiniz arkadaşlar şunlar için. Yani aynı şekilde e-postanızı size iletişime geçmek isteyenler için e-posta bilgilerinizi yazabilirsiniz. Ve varsa farklı kanal ya da bir bağlantı eklemek istediğiniz bu temel bilgilerde örneğin Instagram ya da Facebook bağlantılarını da ekleyebilirsiniz ulaşım için arkadaşlar. Evet, yani dediğim gibi arkadaşlar sağ logo olan yere tıklıyorsunuz şurayı. Şuradan YouTube Studio, şuradan sola, soldan özelleştirme sekmesine gelip tıkladıktan sonra zaten buradaki temel bilgileri gördükten sonra siz de yapabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Ben burada bir herhangi değişiklik yapmayacağım. Sadece size göstermek amaçlı bu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.